Something's got a hold on me lately. No, I don't know myself anymore.
Merhabalar, Konya Koyuncu Alfa Romeo bayisinden satış danışmanı Ferhat Öker ben. Bugün sizlere Alfa Romeo Tonale araçlarımız hakkındaki kampanyalardan bahsedeceğiz. Bu ay müşterilerimize 2023 model araçlarımıza kaçırılmayacak fırsatlar sunulmuş oluyor. Yaklaşık %15'e yakın indirimlerle siz değerli müşterilerimizi test araçlarımızla beraber bayimize bekliyoruz. Lütfen bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. İyi günler, iyi sürüşler diliyoruz.
Don't you know I lose control when you're not next to me? I'm falling apart right in front of you. Can't you see? I lose control when you're not next to me. Mm-mm. Yeah, you're breaking my heart, baby. You make a mess.